Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, kanalıma ve bugün mutfağıma demeyeceğim, balkonuma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi zorlu bir süreçten geçiyoruz. Covid on dokuz sayesinde artık yaptığımız alışverişlerimizi dezenfekte etmeden yerlerine yerleştirmiyoruz. Bugün ben de onu paylaşmak istedim sizinle. Bugün biraz alışveriş yaptım ve şimdi dezenfektesini yapıp yerlerine yerleştireceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Ee, öncelikle ben nasıl yapıyorum? Bir boş bir cam sil, e, sprey şişesini alıyorum. İçerisine biraz çamaşır suyu koyacağım. Hemen şöyle size de göstermek istiyorum. Çeyrek çay bardağı veya işte yarım çay bardağı kadar ancak vardır. Bunun üzerine normal su ile dolduracağım. Yani sevgili arkadaşlar, yarım çay bardağı çamaşır suyu koydum. Üzerine de yarım litre su doldurduktan sonra şöyle spreyimin ağız kısmını yerleştirip kapatıyorum. Birazcık çalkayacağım ve dezenfekte işlemine başlayacağım. Öncelikle alışverişimi hemen sepetlere koyup buraya yerleştirdim. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle temiz bir kurulama bezini elime alıyorum. Her ürünün üzerine, ki bunların hepsi poşetli, naylon poşetli olduğu için çok rahatlıkla sıkabiliyorum. Sıkıyorum ve kuruluyorum. Ha bu arada bir püf noktasını da hatırlatmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu alışverişi aldığım zaman direkt dezenfekte işlemine başlamıyorum. E, iki saat kadar balkonda beklettim açık vaziyette. Bekledikten sonra şimdi temizleme ve hijyenini sağlıyorum. Bu şekilde bütün ürünlerimi temizleyeceğim. Özellikle el tutulan bölümlerine daha hassas davranıyorum.
Ve değerli arkadaşlar, şimdi dezenfekte edip çamaşır suyuyla sildiğimiz ürünleri kuruması ve çamaşır suyunun üzerinden uçup gitmesi için şöyle masamın üzerine ayrı ayrı yayacağım. Üst üste kalıp nemli kalmasını istemiyorum. Hatta bazılarını şöyle çapraz şekilde koyup hava alarak altının üstünün her yerinin tam olarak havalanmasını sağlayacağım. Bunlar zaten ayrık. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde bir iki saatte böyle bekleteceğim. Daha sonra kaldırıp dolaplarına yerlerine yerleştireceğim. Ve sevgili arkadaşlar, bugün de bir temizlik videosu çektim sizlerle birlikte. Ee, koronavirüsten korunmayı nasıl başaracağız? Neler yapabiliriz? Üzerimize düşen görevler nelerdir? En başta ben mutfakla ilgili, kadınla ilgili kanalım olduğu için e, mutfaktaki erzaklarla ilgili hijyeni nasıl sağlarız? O konuda bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca her tür görüş ve düşüncelerinizi e, videonun alt kısmındaki yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene dek Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.